Aslında oyuncak satıyorlarmış. Yani çocuklarla oyun oynamayı seven bir aile. Bir gün YouTube'a bir video çekiyorlar. Ama milyonlar izliyor. Şu an Türkiye'de izlenen YouTube kanalları içerisinde en fazla izlenen ikinci kanal. İkinci. Hatta kendi içeriğini üreten en çok izlenen birinci kanal. 8 milyon abonesi var. 8 milyon. Bir videosu 48 saat içinde, yani 2 gün içerisinde 20 milyon izleyici buluyor. Öyle ki bir videosu toplamda 384 milyon izleyici bulmuş bir videosu. Instagram'da 950 bin takipçileri var. Kim bunlar? Oyuncak Oynuyorum YouTube kanalının sahipleri. Bir baba, bir anne ve iki dünya şekeri kızları var. Bir aile yani. Mekanın sahibine geldi. Hoş geldiniz efendim. Geldik geldik oldu ama gerçekten biz de aslında mekanın sahibine gelmek istiyoruz. Aslında tek derdimiz gelip işte kahvaltıydı, yemekti falan idare ediyoruz. <laughs> Bizim de durum kötü biliyorsun, pandemi durumu, işler biraz kesat.
Aynen.
Onun için dedik ki hani bugün İzmit'te yiyelim kahvaltıyı, akşam bir çekim daha var, akşam yemeğini de ona denk getiriyoruz. Yemek saati eve de gelince onlar da sağ olsunlar bizi gördüğünüz gibi misafir ediyorlar. Nasılsınız efendim?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Bomba gibiyiz.
Bomba gibi.
Süper. Neden mekanın sahibine geldiğe konuk olduğunuzu aslında paylaşmak istiyorum. Çünkü YouTube'da yaklaşık 3 senedir çok ciddi bir başarınız var. Çok ciddi bir performansınız var. Ve bunu yani normal bir tek başına değil, ailecek yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Aynen.
Ailecek yapmak ayrı bir başarı. Çünkü aile deyince hani büyük büyük çocuklarınız yok. Biri 10 yaşında, biri 7 yaşında değil mi?
Aynen.
Evet.
İki tane kızınız var ve beklenmeyen bir sonuç bu aslında. Beklenen bir sonuç muydu? Bekliyor muydun böyle bir şey?
Biz bekliyorduk.
Hadi ya.
<laughs> Tabii canım.
Hikaye nasıl başladı? Bir anlatsana bize.
Ben sürprize pek gitmem.
Net diyorsun.
Netim tabii, ben biliyordum. Olacak. <laughs> Şaka şaka, yok.
Vay.
<laughs> Yok yok, yani biraz.
<laughs> Çok güzel.
Ama çocuklardan da bekliyordum yani, böyle bir şirin tarafları falan vardı. Yapıyorlardı da. İzledikçe de yaptılar zaten. Böyle bir başladık. Kaç sene oldu? 7 sene oldu.
7 sene oldu. Bak ben 4 falan biliyordum.
Yani
Yani
Ha.
popülerlik 4'te.
popülerlik 3-4 olabilir de başlama var bayağı.
İlk peki yani bunu eşinize siz açtınız değil mi?
Ben açtım zaten.
Sen. Ben zaten bu haberi bekliyordum dedi.
Böyle yaptım. Böyle yaptım.
<laughs> Ben beklemiyorum. Ben istemedim.
Aa.
Evet, istemedim.
Nasıl oldu o diyaloğu bir hatırlatsanıza bize.
Ben Instagram'da çok yoğundum.
Hı.
İşte butiğim vardı. İnanılmaz çalışıyordum. Bir de YouTube'da kendi de çalışıyordu. Hani geldiğinde video çekiyorduk. Benim hiçbir hayatım kalmayacaktı öyle söyleyeyim. Dedim yok ya olmaz. Bir de bana şimdi dışarıdan bakanlar gibi hani bir tek video çekip para mı kazanılır? Hani bu kadar kolay geldi falan.
Ha, aynen.
Yani böyle bir şey olmaz, imkansız falan gibi geldi ama sonradan Tabii bir video yayınladık. Sonra o da tutunca ben dedim ki bırakalım Instagram'ı. <laughs>
Aslında ilk sosyal medyayla ilgilenen sizdiniz yani.
Evet, ben Instagram'da ilk butik.
Şey de çok enteresan. Yani onun girişi de benim girişim de YouTube, yani YouTube'a ben girdim diyeyim.
Aynen.
Instagram'a o girdi ama Instagram'a girdiğinde şöyle başladı o.
O da bana inanmadı.
O da hiç inanmadım.
<laughs>
Yani bir tane atkı mı satacaktın?
Murat Boz. Murat Boz'la başladı benim hikayem.
<laughs>
<laughs> Yok, Murat Boz'un atkısı vardı.
Ha, ünlülerle başladın yani.
O zaman çok moda. Sonra kuzenim geldi akşam, atkıyı dolamış. Bir tane de butik var Instagram'da. Zaten 2-3 tane butik vardı. Atkıyı satıyor 35 TL'ye falan. Sonra kuzenim geldi, dedim ki atkını ne kadar aldın dedi. Sonra dedi ki 10 lira abla dedi. Dedim kalk yarın Eminönü'ne gidiyoruz. <laughs> Sonra Eminönü'ne gittik. Tabii söyledim ben ona. Dedim ki ben böyle bir şey yapacağım. Git yemek yap dedim.
Açım dedim sen.
<laughs>
<laughs> Dedim açım, sen sofrayı hazırla.
Çok. Sen önce bir karnımızı doyur da atkıya sonra
Aynen.
<laughs> Aynen.
gidersin diye.
Öyle dedi.
Peki bir şey söylemek istiyorum. Ya bu yolculuğa başlamadan önce yani işler çok kötü, ne yapsak acaba, yeni bir yol mu arasak, bizim dükkanda batıyor deyip de mi yola çıktınız? Yoksa hani siz neden mesela eşiniz, o zaman siz ne iş yapıyordunuz?
Ben oyuncakçıydım.
Oyuncakçıydınız. Dolayısıyla evde bir dükkan var ve işliyor aslında. Siz niye durup dururken yemek yapmak yerine kendinize iş çıkartıyorsunuz?
Ya
Onu anlamadım yani.
hayır, ben zaten çalışmayı çok seviyordum. Çocuklar olunca ben çağrı merkezinde çalışıyordum. Satışlarım çok iyi diye çağrı merkezini eve kurdular.
Evet.
Sizin içinizde bir çalışma...
Evet.
Var şey ya.
<laughs>
Yani okulda da öyleymiş. Arkadaşları anlatıyor. Ya, affedersin de inekmiş.
<laughs> Çalışkan.
<laughs> Öyle derler ya.
Evet doğru.
Evet.
Ya böyle uyurmuş çalışarak.
Evet. Sabah da böyle kalkar.
Sabah kalktığında böyle kalkarmış. Yani
Vay.
Çok
Hiçbir şey ben tesadüf olduğuna inanmam zaten.
çalışkan sağ olsun.
Yani sizin, çünkü şöyle bir şeydir ya, siz işte bir şey teklif edersiniz, o birisi mutlaka bir kurmay, aman boş ver biz mi kurtaracağız, biz mi
aynen.
<laughs>
kazanacağız der ve o büyük proje bir anda çöp oluverir aslında.
Gider doğru.
Yani dolayısıyla bir sürü şu an bugüne gelmenizin en önemli nedenlerinden birini belki de sizin disiplininiz, sizin fikirleriniz ve çocuklarınızın da bu genetikle aslında size inanması yani.
Aynen.
Hikaye öyle gelişiyor yani. Yoksa biri dese ki aman anne boş ver ne oynayalım dese belki bir kere iki, üçüncüde belki de onu kabul edip konuyu kapatacaktınız yani.
Aynen. Ya durumumuz hani çok iyi değildi ama çok kötü de değildi. Ama yaşayabilirdim ama hani daha iyisi neden olmasın diye düşündük.
Ya bu işi yapmasan da yaşayabilirdiniz yani. Tabii ki.
Ya ama birazcık da çok azmettik.
Hepimizin yaptığı şey.
Yani 200 sene ben hiç uyuduğumu da hatırlamıyorum.
Evet ya.
Yani onun karşılığı da geldi yani, öyle söyleyeyim.
Sonra geldiniz, geldiniz, geldiniz. Bu sosyal medya durumu var. Siz dediniz ki oyun oynayalım ve çocukları.
Aynen.
Bu peki dünyada bir örneğini gördünüz de mi böyle bir şey yaptınız yoksa ya böyle bir şeyin varlığından haberdar mıydınız?
Aslında Temel nereye geliyor biliyor musun? Yani iyilik yap, iyilik bul derler ya.
Evet, o da ondan oldu.
Allah Allah.
Ben oyuncakçıyken bizim arkadaş, yani bizim müşterimiz vardı. Ben onlara iyilik yapardım. Yani işte güzellik yapardım yani. Hani mutlu ayrılırdı benim dükkanımdan.
Süper.
Bir gün beni aradı. Cem abi işte biz böyle böyle bir şey bulduk, yapıyoruz. Hani senin de sağ ol bize çok böyle iyiliğin dokundu. Sen de yapsana, zaten bu işin içindesin, oyuncakçısın dedi. Yapar mısın dedi. Bir gün gel bize anlatayım dedi. Gittik, anlattı. Ben çok inandım. İşte dedim ya, aa dedim ben buna skeç falan da yaparım. Bir tek oyuncak tanıtımı değil. Hallederiz falan filan.
Onun anlattığı şey oyuncak tanıtımını
Aynen.
Kesinlikle o.
internet ortamına koymak. Anlattığı
Aynen.
O
Yani
şey bu yani.
zaman onlar öyle yapıyordu.
bir oyuncak var. Eskiden öyleydi. Bu bir oyuncak alıyorsun. İşte arkadaşlar bugün bu oyuncağı tanıtacağız. Böyle videolarda ilk çıktığında biz ona işte biraz böyle yorum kattık.
Slime videoları.
Skeçler falan filan büyüttük biraz yani.
Wow. Süper. Ama sadece onlar kalmayıp siz de aslında o konu başlığıyla, oyuncak başlığıyla aslında
15 milyon aboneleri.
Evet.
siz de başka bir alan yarattınız kendinize yani.
Aynen.
Öyle oldu. Yani girdik, başardık.
Peki ilk videoyu telefonla mı çektiniz?
Telefon. Bayağı telefonla çektik.
Bayağı çektiniz yani.
Tabii, bayağı çok telefonla çektik.
Kameraya geçiş herhalde daha son 3 sene falandır yani.
Daha yeni, aynen. <laughs>
Peki ilk bunu çektiniz, gönderdiniz. Bir çektiniz, iki çektiniz, üç çektiniz. Bu işin nakde döndüğü dönemi ilk yaşadığınız an neydi?
5-6 ay bekledik biz. Hani şöyle zaten biliyorduk zor olacağını. Yani 6 ay falan sabrettik. Çektik, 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 stokladık biraz şeylerimizi, videolarımızı.
Sonra yayınlamaya başladınız.
Yayınlamaya başladık, başladık. Bir videomuz çok tuttu. Ondan sonra arkası çok çok hemen geldi.
Peki o video tuttu dediğinizin karşılığı, ilk aldığınız reaksiyon, ilk tutan video ne kadar seyirci ve tıklanma ve abone aldı? Hatırlıyor musunuz o rakamlar?
1 milyonu bulmuştuk.
1 milyon, 1 milyonu buldu hemen.
1 milyonu buldu.
Hı hı.
Yani
1 milyon, parayı sormayacağım ama paranın geldiği gündeki reaksiyonunuzu merak ediyorum.
şu.
Yok artık.
<laughs>
<laughs>
Yok artık yani, değil mi? Ya
Böyle.
Ay,
gerçekten böyle bir şey oluyor muymuş, değil mi? Çok enteresan.
yani çalışıyordu işte. <laughs> Başka bir yerde çalışıyordu.
Çalışıyordum ben. Sonra ben
Sonra işten çıktı.
İşten çıktın.
dedim işten çıkma şeyimi buldum. <laughs>
<laughs> Bir anda değil mi?
Evet.
1 milyon, bu geliyorsa o zaman ben haftada 4 tane çekerim. Ona bir tanesi tutar herhalde diye.
Yani
Değil mi?
Evet, öyle oldu.
Evet. Sonra artık buna yatırım yapmaya başladım tabii.
ya tabii ya ben çok yoruluyordum. Yani şöyle çalışıyordum. Saat 8'de falan değil mi eve geliyordum hemen hemen. İşte video çekiyordum. Videoyu editliyordum. Gece saat 1-2 oluyordu. Tekrardan saat 6'da falan eve işe.
Peki editlemeyi nereden öğrendin yani?
Kendim yani araçları, montajı, programlarıyla falan.
Montaj programlarıyla bilmem nesiyle. Çünkü izledim şeyleri bayağı hani bir taraftan da <laughs> hani amors almalar, yan ışığı tersten kullanma falan filan enteresan.
Evet, onunla.
Yani bizim setlere gelip 3 ay çalışsan bir görüntü yönetmenin yanında iyi bir asistan olursun yani.
Ve <laughs> ya ben utanıyorum. Utanmasam gideceğim setlere de böyle bilgi isteyeceğim yani.
Vallahi gel biz bekleriz. Gel iste tabii, ne olacak? Öğrenmek, biz anlatmaktan kimse çekinmez.
Vallahi tamam o zaman zaten kayıt altına daldık bunları.
Bizde öyle bir kibir yoktur yani.
<laughs> İnkar da edemezsin artık.
Tabii tabii kesinlikle. Hayır, sizin Peki bu Instagram çalışmanız devam ediyor bir taraftan.
Evet. Hı-hı.
Ciddi bir, bütün Instagram'larda sadece siz hep başroldesiniz anladığım kadarıyla.
Aynen.
Yani genelde eşinize çok böyle aktif bir rol vermiyorsunuz.
Ya
Veriyor.
Hikayeleri orada siz mi yazıyorsunuz?
Veriyor.
Ama aktif, işte hep kötü, başına kötü iş gelen adam sizsiniz yani.
Aktif, en aktif dayak yiyen hep benim yani.
onu kötületiyorum
Evet. Evet.
<laughs> Beni sevmiyorlar.
Instagram'da.
Ama siz genelde parlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ya şöyle senaryoları genelde YouTube ve Instagram'da ben yazıyorum hepsini.
Süper.
Çekimini ya da tasarlamasını Cem yapıyor.
Öyle bir paylaşım yaptınız yani.
Aynen. Evet, paslaşıyoruz. Instagram'da şöyle pandemi bize yaradı gibi bir şey oldu. Daha çok insan benimsedi. Herkes dedi ki sizinle daha güzel geçti bu pandemi falan dedi.
Tabii vakit geçirdi insanlar tabii.
Bir de benim gülmeme çok takıldılar.
Allah Allah.
Evet, ben güldüm de biz hatta ona yönelik video çektik. Sadece ben gülüyorum videoda. Hani ne olacak bakalım diye. Beni güldürüyor bir tek. Bir şey yaptığımız yok ama gülüyoruz.
Bir şey yapmadan gülüyor. Ama şey de hani normali de böyle. Biz hani kamera karşısında gülen de değiliz.
<laughs> Evet.
Harbiden evde de biz çok
Aynen.
Zaten
gülüyoruz ya.
Aynen.
eğlenceli bir ailesiniz.
Ya hatta benim haberlerim falan çıktı.
Evet, onu gördüm.
Gülen kadın diye. Bir ara Saba Tümer'e rakip dediler.
<laughs> Rakip gösterdi.
<laughs> Gülmek bulaşıcı olduğu için
<laughs> Amin hepimizi.
Evet.
herhalde ben güldükçe herkes gülmeye başlıyor. Yani izleyen gülüyor.
Peki yazılanlardan nasıl etkileniyorsunuz?
Konuya bakmıyorlar.
Mesela siz bir videoyu atıyorsunuz.
Hı,
Sonra bununla ilgili yorumlar yapılmaya başlıyor.
aynen.
Onları incelemek için bir vakit ayırıyorsunuz değil mi? Ne kadar ciddiye alıyorsunuz?
Ben
Çünkü çok saçma sapan şeyler de olabilir.
şöyle şöyle söyleyeyim.
Etkilenmeden.
Çok yorum geliyor. Hepsine bakıyorum. İçinden bir tanesi çıkmış. Abuk subuk konuşuyor. Yani çok da önemli değil diyorum. Engelliyorum en kötü.
Ya bazen takıyoruz da hani
Evet.
<laughs> Ya cevap da
cevap da veriyorsun, vermiyorsun da birkaçına veriyorsun.
Üzülüyor insan. İlk başta daha çok üzülüyorsunuzdur
evet.
Çünkü biz öyle olmadığımızı biliyoruz ya.
herhalde.
Ben onu kendime yediremiyorum yani.
Evet işte o insan tutamıyor kendini.
İşte o kötü yani. Ben öyle değilim. Hani haykırma istiyorum ona ya. Biz öyle değiliz. Yazdığın gibi kimse değiliz yani biz. Onu anlatamıyoruz insanlara.
Aynen.
Onu anlatamıyorum daha doğrusu yazana.
Bazen cevap veriyorum ama hep böyle cevabı şey veriyorum. Onun gibi değil. Hani güzel kardeşim bak böyle böyle zaten falan diye. Sonra o bile hani ben ona kötü karşılık vermediğim için bir an sonra susuyor yani. Hani baktı bende de bir şey yok, hani bir şey çıkmayacak burada. Susuyor.
Sonra.
Kaos
Çok
Ama o da bu sosyal medyanın aslında uğraşılan bir süreci.
yaratamıyor.
Bu da bir mesai.
tabii.
Yani yorumlara bakmak, yorumlara cevap vermek de bir mesai yani.
Aynen. Tabii ki.
Yani.
Peki bu hikayenin daha ne kadar devam edeceğini planlıyorsunuz? Devam etmesini veya istiyorsunuz? Çünkü çocuklar şu anda biri 10 yaşında, biri 7 yaşında. Ve anlattığınız hikaye aslında çocukların üzerine hikaye. Çocuklar büyüyecekler.
Kesinlikle ben şöyle bakıyorum. Hani geçmiş 7 sene var ama bu daha başlangıç bence. Yani
Bu mantığı.
bu sisteme, bu mantığa, bu uygulamaya herkes girecek zaten.
Ama mesela 15 yaşına girdiğinde belki masal başka bir şey anlatacak. Belki siz başka bir şey anlatacaksınız yani.
Ama zaten şey olacak. Kesinlikle ama zaten Masal 10 yaşında, şu an izleyen kitlesi de 10 yaşında. Beraber büyüyecekler.
Büyüyecekler diyorsun. O zaman istekler de farklılaşacak diyorsunuz.
Tabii.
Peki bu sürede masalın Bu videolar yayınlandıktan sonra hani şu anda Öykü biraz daha küçük ama sokağa çıktığında, arkadaşlarıyla karşılaştığında şaşkınlığı nasıl oldu? Yani tanınmış olmanın getirdiği tepki neydi masalda?
Şöyle söyleyelim, biz onlara hiç çok ünlü olduklarını hissettirmedik.
Yani normalmiş gibi.
Biz hissettirmediğimiz için öğretmenleri de söyledi.
Hı hı.
Hatta dediler ki böyle biri bizim okula kayıt olurken biz toplantı yaptık. Hani nasıl baş edebiliriz? Hani ne yapabiliriz?
Şımarık olabilir, kibirli olabilir tabii.
Şımarık bir çocuk mu geliyor falan.
He?
Biz onun haricinde herkesin bu bilinci taşıdığını gördük ama o taşımıyordu dediler.
Süper.
Yani o ünlü gibi takılmadı. Biz ona öyleymiş gibi davranmadık çünkü hiç.
Müthiş.
Yani şimdi dışarıda da gören
Bu çok önemli çünkü yani. Hani
Yani neyse ki o
öyle
dünyayı kazansanız da 7 sene
yani.
Aynen.
boyunca değil 20 sene ama çocuk 25 yaşına geldiğinde eğer ki masanın psikolojisi bozulacaksa bütün bu yaptıklarınız çöp olacağını düşünecek anne baba olduğunuzu düşünüyorum.
Çöp. Ya kesinlikle öyle zaten.
Aynen.
Yani hani bu bilinci de ne olur izleyenler de bilsinler. Öyle bir anne babayla tanışmadım. Öyle bir kafada çalışan insanlar değil. Bence olaya şöyle bakmak lazım. Aile olarak çok eğlenceli bir şey yapıyorsunuz. Bu eğlenceli şeyi ekrana koyuyorsunuz ve ekranda insanlar izleyip mutlu oluyorlar. Bundan da çocukların geleceğine bir yatırım yapılıyor. Bu kadar basit aslında.
Kesinlikle zaten
Keşke her aile yapabilse de hani bence evet zaten neye harcayacaksın yani.
biz zaten onlara harcıyoruz yani.
Dolayısıyla biraz o manada o psikolojisini korumayı başardığınız sürece doğru bir yerdesiniz. Doğru anne babasınız bence. Mesela oğlumun YouTube kanalı var. Ben de oğlumun YouTube kanalının tanıtımını yapmadım. Tek başına yürümesini istiyorum çünkü. Yani benimle alakalı bir şey olsun istemiyorum yani. Öyle bir o manada güzel evlatlar yetiştirmek dileğiyle söylüyorum. Siz de hani ben sizden biraz daha abi olarak büyük olduğum için
<laughs>
<laughs>
buna
Tabii ki.
Estağfurullah.
çok fazla önem gösteren bir babayım. İyi bir evlat yetiştirmek dünyadaki her şeyden çok daha kıymetli ve değerli.
Kesinlikle. Vallahi inşallah biz de
İnşallah.
O yolda gidecek.
senin gibi devam ederiz gibi geliyor bana da.
İnşallah.
Yaparız.
Ben bir de masal ve öyküyle de sohbet etmek istiyorum. Hoş geldiniz prensesler. Nasılsınız?
İyiyiz.
Bir kere şöyle bir durum var. Mesela sanki bu işi yapacakmışsınız gibi birinin adını masal, birinin adını yani öykü koymanız gerçekten enteresan. Mesela hangi bilinçle koydunuz mesela? Böyle bir masalsı bir dünyaya bir gün olsun diye.
Masal gibi bir hayat olsun.
Ya zaten Leyla hayata öyle baktığı için böyle <laughs> masalımsı bakıyor.
<laughs> Evet.
Büyüğe masal dedi o. Sonra ikinciye de bari ben koyayım dedim ismini. Ona da öykü çok kötü.
Ama çok değişik bir şey koymuşsun. <laughs>
Ama sınırları da ben çiziyorum.
Nasıl ama?
Evet. Seçenekler az ama en azından ben koyayım.
Evet.
Erkek öyledir ya, evde bir şeyi ben yapayım
<laughs> Aynen.
Bunu da ben söyleyeyim bari dedim.
duygusu var ya.
Ne olsun? Öykü olsun <laughs> bari dedim. Aynı şeye çıktı yani kapıya.
Yani iyi ki eşiniz öyle hayaller kurabilen, masalsı bakabilen bir insanmış yani. Tebrik ederim.
Evet.
Siz halinizden memnun musunuz bu çalışmalardan?
Evet. Evet.
Değil mi? Ne güzel oyun oynuyorsunuz, çekiyorlar. Sonra bir de izliyorsunuz onu.
<laughs>
Bence çok eğlenceli. İlk seyrettiğinizde nasıl hissettiniz kendinizi gördüğünüzde?
Yani ilk başta biraz garip oldu kendimi izlemek. Sonra zaten kendimi çektiğim için iyi yani.
Aslında keyifliymiş yani, değil mi dedin? Peki sonra sizi izleyenler mesela yorum yaptıklarında, seni beğendiklerinde veya sokakta tanıdıklarında nasıl bir his oluyor sende? Seviniyor musun mesela?
Evet, yani aynı merhaba falan.
Merhaba merhaba ama mesela hiç tanımadığın birisi seni tanıyor.
Bazen görüyorum ama kaçıyorsun.
Çok fazla şeyden, sevgiden bazen insan korkuyor tabii, rahatsız oluyor.
Ama hiçbir yerde arkadaşsız kalmıyorlar.
Senaryoyu annen yazıyor, baban çekiyor. Sizin fikirleriniz oluyor mu? Anne burayı böyle yapalım, baba burayı böyle yapalım falan diye.
Masalın anıyor.
Alıyor.
Bazen oluyor. Mesela senin değişik fikirlerin var mı? Sen daha çok eğleniyorsun galiba Öykü, anlıyorum. Öyle bakıyoruz hayata galiba.
Evet.
Evet.
Bir de yemeği galiba seviyorsun. Demin az önce söyledim dondurma yedim diye.
Evet.
Genelde yemekli skeçler daha sevdiği skeçler galiba.
<laughs>
Çünkü tekrar ettiğinde bir daha yemek zorunda kalıyorsun bazen.
<laughs> Bilerek yanlış oynuyor.
Değil mi?
<laughs> Bir daha iyiyim. <laughs>
Peki oyunculuk, yani mesela o daha sonra mesela bir meslek olarak yapabileceğiniz bir şey mi acaba?
İsterim.
Hiç aklından geçiyor mu? Bak ilk defa pozitif bir şey söyledin ha. Hep o olmaz bu olmaz diyordu, ilk defa bir şey yaparım dedin.
<laughs> Doğru. Gel, aynen ilk defa.
Kendi de şaşırdı zaten.
Enteresan.
<laughs>
Biz de şaşırdık. <laughs>
Masal sen ne diyorsun?
Ya bilmiyorum ya.
Sen biraz daha galiba netçisin. Yani böyle her şey net olsun, mükemmelliyetçi durumu. Şu an belli değil. Bakalım önümüze.
Hı.
Her şey netleşsin.
Bir bale yaptı, jimnastik yaptı, müziğe biraz var.
Çok güzel, çok güzel. Duruşundan belli zaten.
En son kemana mı gidiyorsun şimdi?
Hı, Kemal.
Kemana gidecek.
Ben müziği çok
Hani
Oo.
severim.
var öyle şeyleri var.
Kemana gidiyorsan çok zor bir yol ha. Çok güzel bir yol ama zor bir süreç.
Aynen.
Ben müziği çok seviyorum.
Hı.
Ne güzel.
Ama söylemeyi.
Söyle. Ha güzel. Bak ablan çalar. Sen de söylersin. O da bir ikili.
Çok güzel şarkı söylüyor.
Baban da çeker artık. Yapacak bir şey yok. Yani siz onu yaptıktan sonra.
<laughs>
Peki dünyada nereyi görmek istersin Masal? Merak ettiğin bir yer var mı?
Kapadokya'yı görmek isterdim. Onu da
Türkiye'de.
Ben de.
Kapadokya'yı evet merak ediyorsun. Dünyada mesela.
Disneyland'a çok
Ha, Disneyland.
Ha, tabii tam sizlik yer aslında yani.
Paris'te. Evet.
Bence prodüksiyonu biraz büyütmek lazım patron.
Ve
Yani hep böyle su kayağına mu kayağına olmaz. Bence biraz olayı büyütüp Disneyland
Büyütelim, olayı büyütmemiz için siz de destek verin. Beraber gidelim mi? <laughs>
gidelim. Ben mesela oğlanı şeye götürmüştüm Frankfurt'ta Legoland'e. Çok güzel bir yer, tavsiye ederim. Benim oğlum da Lego canavarı. O da bir müze halinde. Hani o Lego'yu satsam şu anda 2 tane yazlık alabilirim. Öyle bir durumdayız. O da onu çok seviyor. Onun için oraya gitmiştim.
Ben ayıcığımı çok seviyorum.
Çok güzel. Neyi?
Ayıcığımı.
Ayıcığını çok seviyorsun. Onun da bir köpekçi.
Sen nasıl oldu da ayıcığınla gelmedin ya?
Evet, ayıcık yok.
<laughs>
Uykuya mı bıraktın? Ne yaptın onu?
Uyuyor.
İsmi ne onun?
Çoko.
Çoko.
Ha, Çako.
Haçako.
Evet.
Söylemesi de zor.
<laughs>
Hachiko nerede vardı o? Hangi filmde?
Hachiko bizim gölgenin Japon'u.
Köp.
Hayır, Hachiko değil.
Ha.
Değilmiş. Bak oradan başka bir muhabbete geçtik.
Bir de şunu merak ediyorum. Mesela çalışma ritminiz nasıl? Şimdi senaryoyu annen yazıyor. Bu kağıt üzerinde mi yazılıyor masal? Hayır, hikayeyi anlatıyorsun.
Yo.
Değil mi?
Ya önce bir anlatıyorum.
Evet.
Çekerken de bölüm bölüm. Şimdi bunu yapacağız. Şimdi bunu.
Şimdi bunu söyleyeceksin diyorsun mesela. Masala masal onu mu söylüyor?
Evet. Yani bazen kendi de katıyor.
Kendisi katıyor mu bazen? Katıyor.
Aynen. Ya o genelde katar.
Öykü de gülüyor.
Öykü de <laughs> Öykü bazen evet bayağı gülüyor.
<laughs> O hep gülüyor.
Ne güzel, evet, en güzeli.
Patlayacağın gibi olmuş.
Bizi de güldürüyor. Patlayacağın gibi olmuş diyor. <laughs>
Sonra da baba da çekiyor herhalde onu.
Aynen.
Diyor musun babaya olmamış falan, burayı sevmedim. Bence burada bunu dememeli.
Baba diyor.
Baba diyor bunu böyle yapma diyor, değil mi?
Evet.
Ama sen de mesela baba iyi de bunu yapacağız da bu çok saçma falan diyor musun yani?
<laughs> Evet.
Ya mesela ben de anneme diyorum mesela.
Diyorsun bazen.
Ya mesela oynarken burada duruyorsun, sonra gölgenin yanında başlıyorsun falan, öyle bazen oluyor işte.
Doğru.
Kurgusal böyle şeyleri var. Denklemler yapıyor masal.
Evet. Çok güzel bir şey yapıyorsunuz.
Teşekkürler. <laughs>
Çok insanı eğlendiriyorsunuz. Bir de ayrıca yaptığınız işlerin içerisinde bir de mesajlar var. Bu da çok kıymetli.
Aynen.
Doğru davranılması gereken, yanlış davranılması gereken şeylerin mesajlarını da veriyorsunuz. Çünkü sadece eğlence mantığıyla yapılmış bir YouTube çalışması değil. Burada annenin ve babanın da etken olduğu için ister istemez bir bilgi akışı da var. İzleyen çocuklar da bence eminim bunları bu şekilde kaydediyorlardır, öğreniyorlardır. Öyle bir öğretici tarafı da var işin. Bence o çok güzel.
Ya kesinlikle 700 tane videomuz varsa yani kesin 650 tanesinin içerisinde bir eğiticilik vardır.
Evet.
Yani %90 koyuyoruz çünkü.
Ya bize hiç şey gelmedi mesela.
O açıdan tebrik ederim.
<clears throat> O kadar çok mesaj geliyor. Hani çocuğum izlesin işte bağımlı yaptı sizin yüzünüzden falan diyen hiç olmadı. Bir tek size izin veriyoruz. Siz bizi rahatsız etmiyorsunuz.
Süper.
Çocuğum sayenizde işte renkleri öğrendi. Ya da işte yemek yiyor. Bak masalla Öykü şunu yiyor sen de. Biz bir de abur cubur kullanmıyoruz videolarda.
Evet.
Hani kullanıyoruz onu yiyemezsin diyoruz.
Kötü örnek olarak gösteriyorsunuz.
Hı. Aynen. O yüzden aileler bu konuda bize bayağı destek oluyorlar.
Mesela bize Instagram üzerinden çok mesaj atıyorlar. İşte video gönderir misiniz? Çocuk yemek yemiyor, bir şey söyler misiniz? İşte fasulye yemiyor diyor.
Allah Allah.
Ben hemen videosunu çekiyorum masalların. Kızım işte fasulye yemiyormuş, bak biz de yiyoruz sen de ye diye.
Aa.
Yani o kadar çok tabii peynir yemeyene peynir yiyip gönderiyoruz.
Öyle çalışmalarımız da var yani.
Fasulye, yani ne yemiyorsa biz onu yiyip gönderiyoruz.
Aa, çok güzelmiş.
Çocuk da yemiş oluyor. Süper oluyor.
Vallahi bravo.
<laughs> Tabii öyle misyonlara da yüklendik.
Aferin.
<laughs>
Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Tabii yani en hoşuma giden şeylerden biri de mesela dışarı bir yere gittiğimizde anne babalar şey diyor. Aa işte görüyorlar, çocuklarını çağırıyorlar. Bak masalla öykü diyor. Anne baba tanıyor bizi. Çocuklarına gösteriyor. O benim çok hoşuma gidiyor.
Peki bu durumdan sanki anne babanız burada değilmiş gibi konuşun ama.
Hı.
En sıkıldığınız şey ne?
Evet.
Yapmak istemediğiniz şey ne?
Ya bazen en çok rol bana düşüyor.
<laughs> Eşit para alıyoruz ama <laughs> yemeğe tabii, yemek parasıyla yaşadığı için ne yapıyor?
Evet.
Eşit para alıyoruz, en çok ben replik. Ama öyle biraz sen büyüksün, ne yapsın yani? Replik olarak tabii ki sana yazacaklar yani.
Evet, bazen bütün rolü ona yazıyoruz.
Evet. Çünkü sen yönlendiriciyi almışsın bu görevde.
<laughs>
Başka var mı? Veya şu oluyor mesela, tam oyun oynamaya karar veriyorsun, tam bir şey yapacaksın. O sırada annen diyor ki hadi video çekiyoruz. Ya anne dur şurada evcilik oynuyordum.
He.
Oluyor değil mi öyle şeyler?
Hep de tam oyuna başlarken video şeyi.
Tam, evet, tam oyuna başlarken. Sana da oluyor mu Öykü?
Evet.
O zaman ne diyorsun? Bir şey de diyemiyorsun. Değil mi? O zaman bu sefer siz videoyu oyun şekline çeviriyorsunuz herhalde.
Yani mesela şimdi ben böyle batik tişört yapacağım gün annem tam dedi video çekti.
Hı.
Sonra ben dedim ki tam da yapıyordum ama. Sonra geldik ben yaparken falan çektik işte.
Onu videoya çevirdik.
He, annem bu sefer videoyu ona çevirdi.
Hı.
Evet.
Aynen.
Bir saniye, sen şimdi ama bir anda bir başka şey daha anlattın bana.
Oyununu videoya çevirdik, evet.
Sen şimdi batik tişört yapıyorsun. Başka neler yapıyorsun böyle değişik değişik, anlat bakayım.
Resim yapıyorum tuvalere.
Resim yapıyorsun.
Kolye falan yapıyorum bazen boncuklarla.
Allah Allah. Kolye yapıyorsun.
Yemek yapıyor.
<laughs> Evet,
Evet, yemek yapıyorsun.
Üf.
yapıyor.
Tatlı yaptığın söyleniyor, doğru mu?
Aynen.
Hı.
Annene tatlı yapmışsın galiba.
Daha demin hurmalı kek yaptım dedi.
Ben bir ara hurma diyetine <laughs> girdim.
Evet.
<laughs>
O da bana doğum günüm müydü ya? Özel bir gündü. Hurmayla pasta yapmış.
Peki bunu nereden biliyor olabilirsin 10 yaşında?
Uydurdum.
Ama çok güzel.
Uydurdun. Tatlıyı uydurdun. Bana, lütfen söyler misin bana?
Ne bir şeyleri karıştırdım oldu işte.
Mesela bir tane hurmalı tatlı önerisinde bulunur musun bana?
Şimdi ilk başta hurmaları şey yaptım.
Ezdim.
Ve hayır ezmedim işte.
Ezdi. Kesti.
Çekirdeğini çıkardım.
Çıkardı. Tamam.
Sonra birazcık ezdim işte.
Tamam.
Kek karışımının içine koydum.
Kek karışımı diye bir karışım buldun. O hazır mı?
Yani un koydum işte. Kabartma tozu, vanilin, şeker, süt.
Sanki yıllardır koyduğum bir şeymiş gibi değil mi yani?
Ha, yani yıllardır.
Hani şunu bana sorsan şu anda tatlıyı nasıl yaparsın diye un, şeker, vanilya. Bende yok yani o. Sende nasıl var onu anlamıyorum ya. Annem mi öğretti bunu sana?
Vallahi hayret.
Yok.
Kendisi. Beraber bir kere de çorba yapmıştık herhalde.
Uyduruyor.
Değişik bir çorba.
He, ben şimdi böyle küçükken bir eski evdeyken geçen sene mi ne?
Ne kadar küçükken çok merak ediyorum. Daha ne kadar küçük olabilir?
5-6 yaşındaydı o kadar.
Sen küçükken.
Şimdi ben mercimek çorbası yapmaya çalışıyordum. <laughs> Bir tane minik.
Peki neden 5-6 yaşında mercimek çorbası yapmaya çalışır bir çocuk? Bana bunu söyler misin?
Evde yemek vermiyorlar mı?
Evet ya. Aç mısın yavrum ya?
Şimdi sıcak suyun içine mercimeği direkt koydum. Isıtmaya çalışıyorum. Sonra ben babamı çağırdım mı ne? O mu geldi hatırlamıyorum. Sonra içine pul biber, salça, tuz her şeyi koyduk. Bir şeyler karıştırdık babamla. Çok da acı oldu. Sonra bir pişirdik.
Adanalıyım ya.
<laughs> Pişirdik sonra tadı mis gibi oldu.
Allah Allah.
İçinde salça olan sarımsak, tuz, pul biber her şey vardı.
Evet, onları dayadığın zaman zaten onun tadının kötü olma <laughs> ihtimali olmaz yani.
Evet. <laughs> Kendimize özel çorba yaptık.
Sarımsaklı acıyı koydun mu?
Çok da güzel olmuştu.
Demek ki mutfağı seviyorsun o zaman.
Hı hı.
Anneni babanı doyurmak mı keyif veriyor yoksa o yaptığın şeyin şekli mi seni mutlu ediyor acaba?
Yok, yapınca böyle kendime hem şey hissediyorum. Yani
Başçı.
Ay,
<laughs> he, başarılı hissediyorum biraz.
Başarmış.
Bir de yani canım tatlı çektiği için de yapıyorum bazen.
Çok güzel.
Mesela bir kere annemle çikolatalı kurabiye yapmaya çalıştık. Sonra annem de böyle oturdu salona mı ne? Ben de bakıyorum kurabiye ne zaman pişecek diye. Kurabiye olmuş, birazcık da yanmış. <laughs> Yanık çıktı.
Oo. Peki Öykü, senin böyle bir yemek konusundaki çalışmaların var mı?
Benim yok.
Sen genelde yemeği de onlar yapsın ben yiyeyim diyorsun.
evet, o
Çok
Hayır.
tadına bakın.
En güzeli.
çok güzel yer.
Hurmalıyı sevmedim ama.
Evet, sen kakaolu daha çikolatalıyı seviyorsun.
Hurma sevmem.
Anladım ben seni.
Hayır.
Hurma sevmezsin.
Aha, hurma sevmiyorum.
Peki, çok güzel. Ben çok teşekkür ediyorum size. Çok güzel bir gün geçirdik burada. Sizinle tanıştığım için çok mutlu oldum. İnşallah sizle siz büyüdükten sonra da tekrar görüşür, sohbet ederiz. Çok güzel yerlere geldiğinizi görmek isterim. Bu zekanızın, bu fikirlerinizin, bu enerjinizin çok güzel yerlerde başarılı olmasını dilerim.
İnşallah. Amin.
İnşallah.
Teşekkür ederiz biz de.
Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar
Ne demek, her zaman.
Güzeldi.
görüşürüz inşallah.
Her zaman.
Sağ olun, çok mersi.